Tam vaşak havası.
Aynen başak olsa aynen.
Issız bir ormandayız ve önümüzde bir devrilmiş ağaç var.
Nereden geçeceğiz?
Üstüne atlayacağız, atlayamazsın.
Siz nereden geçtiniz geçen gün?
Ormanın içinden. O ıssız orman dedikleri yer burası işte. Görmedim yarıkları. Buradan insan geçmemiş. Bizge en son benim teker izim duruyor orada gene. Hansel'le Gretel bugün ormanda endurosuyla yola lastik izi bıraka bıraka gidiyormuş. Sisin içinden ağaç motoruyla bir adam çıkıyormuş diye.
Baksana şu ormana bak ya.
<laughs>
Onu böyle tutup da aşağı hemen.
Aslanım benim.
Başak.
Sen karateciydin değil mi? Evet. Az problem varmış gibi yağmur da başladı. Evet, manzaraya bak arkadaş. İznik'in manzarası. Süper duruyor. Manzaraya bak.
Oo, yani bak arkası bulutlu.
Evet. Ufuk çizgisi gibi.
Yarıda bitiyor şey, göl yarıda bitiyor.
Çok iyi ya. Güzelliğe bak.
Sol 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 sol.
Sol yapacağız. Arkadaşlar, vaşak gördüğümüz topraklara tekrar geldik. Benimle dalga geçiyorlar. Yok vaşak, yok vaşak. Yok seninle vaşak vaşak geçmiştir falan.
Leopar, leopar o, leopar.
İnşallah denk gelir o vaşak. Alacağım yanımda, bağlayacağım, <laughs> getireceğim bunları yanında.
Yavru falan bulursak alır getirir bakarız. <laughs>
Tam vaşak havası.
Aynen başak olsa aynen.
Evet, manzaraya bak ya. Nasıl mekan?
Çok iyi ya.
Şurada bir yerde ağaç devrilmişti yolun üstüne. Şuradan çıktık geçen. Evet, ağaç yine orada. Issız bir ormandayız ve önümüzde bir devrilmiş ağaç var.
Nereden geçeceğiz?
Üstüne atlayacağız, atlayamazsın.
Siz nereden geçtiniz geçen gün?
Ormanın içinden.
Oğlum izle gidiyoruz. Ne oldu? İzle gidemiyoruz herhalde.
Gideriz gideriz Allah'ın izniyle. Biz böyle hard koşullarda kendimizi geliştirdik.
Aha daha geliyor ya.
İşte böyle dönemiyorum arkadaş. Ben böyle dönemiyorum, bak bak. Bak. Adam yapıyor ya, bacaksız yapıyor, ben yapamıyorum.
Aç ya, biraz daha yana aç.
Oğlum çapraz bağ kopuk sol ayağımda.
Yeter mi? Şu. He.
Ona güvenmiyorum. Dönüverir bacak. Çapraz bağdan ameliyat olmuş sol bacaktan. Ona yüklenmek istemiyorum. Şuradan
Oradan vurursun. Bir daha lastik yok.
Vaşak havası. Evet. Birinci ağacı geçtik. Yolun üstünde ağacı kesenler vardı. Ormancılar kesmişler bayağı yolu düşenleri de. Buraya daha gelmemişler muhtemelen. Bana bak.
He.
Burada bir yarıklar var. O adam boyundan fazla olan yarıklar burada.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Dikkatli git. Zaten sis var.
Zaten ben senin yavaşça önden gitsin sen.
İçine düşmeyelim.
Ya düşersek de
<laughs> Beraber çıkarız.
yaptırırız ya.
Yarıklara bak arkadaş. Bizim lastik izleri hala duruyor burada.
Saldı. Geçsene lan. Gel gel. Oradan gel. Devam et. Eyvah, yağmur başladı. Lay! Yağmurluk giyeceğim.
Ne?
Yağmurluk giyeceğim. Tam yerinde yağmur başladı yalnız ha. Burası sıkıntılı yer. Hızlıca burayı açmamız lazım.
Abi yağmur yağmıyor ha. Çiğ yapıyor.
Ağaçlardan mı düşüyor?
Evet.
Neyse giyeyim şunu da. Şurası çok kasvetli. Beni geriyor.
Sen geri dönmeyeceğiz değil mi?
He?
Buradan dedim geri dönmeyeceğiz değil mi geri?
Dönmeyeceğiz inşallah. Şurası, şuradan bir an önce çıkmamız lazım Serhat.
He?
Çok kasvetli burası. Buradan bir an önce çıkalım.
Ya güzel mi ya, gidiyoruz işte sakin.
Ürkütücü bir yer burası. Çok ürkütücü bir yer burası.
Ne arkadaşısın lan?
Çok kasvetli burası. Sen yürü.
Abi. İki kişiyiz yani. <laughs> Dolaşıyorsun endurolarla.
O ıssız orman dedikleri yer burası işte. Görmedim yarıkları. Buradan insan geçmemiş. Bizge en son benim teker izim duruyor orada gene.
Aynen en son teker üstünde. Ya burada insan gitmemiş değil, burada enduro yok demek ya abi.
Haydi.
İnsanlar tenerlerle böyle yerlerde geziyor anasını.
Evet. İşte burada yanlış seçim yapıp yanlış bir yerde kalmak iş.
Hansel'le Gretel bugün ormanda endurosuyla yola lastik izi bıraka bıraka gidiyormuş. Yağan yağmur lastik izlerini kaybedince Hansel'le Gretel'le Şevki'yle Serhat yolda kalmıştır. Evet, yıkılan bir ağaç var. Aynı izleri takip etmeye çalışıyorum.
Şeyler ne lan?
Bilmiyorum. Yaprakla şey ya. Ya acayip sis var. Yolu kaybettik. Nereden çıktık daha önce, ne oldu bilmiyoruz. Gidiyoruz ama karambole gidiyoruz. Yolda şuraya bak abi. Şimdi sisin içinden ağaç motoruyla bir adam çıkıyormuş <laughs> diye.
Baksana şu ormanın haline. Onu böyle tutup da aşağı hemen.
Aslanım benim.
Başak.
Sen karateciydin değil mi? Abi şurası uçurum yalnız kenarları ha, bayağı yüksek.
Evet.
Yani orada adamın tarlasından yola inerken yürüyerek gittim ya.
Aha.
Yerden böyle büyük bir şeyler kaçtı gitti.
Onlar şey ya. Sıçandır, kertenkeledir.
Kertenkele mi diyor? Kertenkele de yani bayağı iri ya da yılan.
2 dakika mola verelim mi, devam edelim mi? Ha devam edelim ya, durmayalım.
Devam edelim. Nereye çıkacağımız belli değil. Ormanın haline bak ya.
Burada durmayalım. Bir bu ses gitsin.
Çok ürkütücü yol.
Ben tırstım biraz zaten ya.
Şuraya bak ya.
50 tane sapaktan döndük ya. O sapağa dön, bu sapağa dön. Şimdi hangi sapaklar onu da bilmiyoruz.
Şuraya bak arkadaş. Manzaraya bak.
Baksana şuraya. Abi şu karanlığa baksana. Zevki abi. Gel bak. Harbi ürkütücü ya burası.
Abi aşağısı uçurum.
Ürkütücü bir de.
Sıkıntılı yer.
Sis varken çok şey oluyor. Aç.
Evet. Az problem varmış gibi yağmur da başladı. Bir an önce şuradan çıkmamız lazım.
Oho, yola bak. Rakım azaldıkça hava açılmaya başladı. Buradan yine aşağı yapacağız. Bence bakalım burada. Rakım azalmaya başladı. Kulaklarım basınç değiştirmeye başladı. Bakalım burada da nereye gidiyoruz. Evet. Görüş açıldı, yapıştıralım. Adam villa yapmış buraya. Daha önce geçtiğimiz yer burası. Köyün içi neredeyse geldik. Bak. Heyelan bölgesi. Evet, manzaraya bak arkadaş. İznik'in manzarası. Süper duruyor ya. Manzaraya bak.
Oo, yani bak arkası bulutlu.
Evet. Ufuk çizgisi gibi.
Yarıda bitiyor şey, göl yarıda bitiyor.
Çok iyi ya. Yenisölöz'de burası.
Söyledi burası değil mi?
Evet, orası.
Abi gelmişsin bak tabi.
Burada ineceğiz, sonra o tarafa doğru dönüp gideceğiz.
Ha söyle. Abi adam şoto yapmış, şuraya bak bak.
Burayı daha önce geçtik, sen bunu hatırlarsın bence.
Abi ben buraya hiç gelmedim abi.
Nasıl gelmiyor? Nasıl Bursa'dasın?
Ben buraya hiç gelmedim be abi.
Tamam bu abi. Hadi gidelim. <laughs>
Allah!
Adamın manzarasına bak. Vay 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 vay.
Yok yok. Gelmiş seni.
Ben nasıl canım istemiyorum bak, tam yeri burası. Hoppa. Köyün içine geldik, fazla kudurmayalım. Dövebilirler bizi, köy yer orası. Abi şuraya bak, şu manzaraya bak. Süper abi. O sobayı da yakmışlar. Şuraya bak abi, evlere bak ya. Şu güzelliğe bak.
Sol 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 sol.
Sol yapacağız. Sol sol. İsmail'e de diyorum.
Durmayalım, köylü dayak yemeyelim köyde. Koyma yer yok, daya gitsin. Dağdan mı indin dedi. Evet, dağdan indik. <laughs>